Bizim ekibin yaşadığı kar biyomunun hemen yanında bir Nether portalı açıldı. Aniden portaldan Wither ve askerleri çıkmıştı. Bu çok kötü olmuştu. Wither onları bulmuştu. Wither karların üzerinden gitmesinin ona çok kötü olacağı için askerlerine karları kazmalarını söyledi. Bizimkiler neydi la bunların adı? Mutant Enderman ve Mutant Creeper'la konuşurken uzaktan onları birilerinin izlediğini gördü. Bu kim olabilirdi? Bu çok kötü olmuştu. Wither onları uzaktan izliyordu. Ve hemen neydi adı? Mutant Enderman'ı yok etmek için ona roket atmaya karar verdi. Wither hemen kafalarından birini Mutant Enderman'e atmaya çalıştı ama yanlışlıkla Mutant Creeper'a doğru gidiyordu. Aniden çok büyük bir patlama oldu ve Mutant Enderman'le Mutant Creeper yok olmuştu. Geriye kalan tek şey Mutant Creeper'ın kafasıydı. Bizimkiler artık çok sinirlenmişti ve o Wither'dan intikam almaya karar vermişlerdi. Wither artık ölmeliydi. Ve Wither aniden ortadan kayboldu. Kimse onun nereye kaybolduğunu anlamamıştı. Wither aniden buraya ışınlanmıştı ve karşısında ezeli rakibi Ender Ejderhası'nı görüyordu. Ender Ejderhası End'in ve Nether'ın kralı olmak istiyordu. Ve Wither de Nether'ın kralı olduğu için buna izin vermiyordu. Ama bu iş çok sürecek gibi durmuyordu. Wither soğuk, çok buzlu bir yerdeydi ve burada gücünü toplayamazdı. Wither burada güç kaybetmiş oluyordu ve ne alev topu, ne kafa, ne de yumruk atabilirdi. Wither çok zayıflamıştı ve aniden Ender Ejderhası ortadan kayboldu. Wither anlamıştı. Ender Ejderhası şu an savunmasız olduğu için Nether'a gitmişti. Arkadaşlar merhaba, en sonunda Abdülcabbar'ın videolara geldi ve ben video dışında böyle bir yer buldum. Böyle bir yer buldum. Çok garip yani, ters Nether portalı. Çok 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 garip ve oha, bu da böyle bir şey de varmış. Ben lanetlendim mi arkadaşlar? Lütfen yardım edin. Galiba lanetlendim ben.